Merhaba TRGM Berat takipçileri, ben Berat. Bugün Asphalt 8 oynuyorum. Evet, <clears throat> çok oyunculara girelim. Mercedes. Odaya katıl dedim. Şimdi eleme diyelim ve Monaco diyelim. Evet, bakıyoruz istatistikler. Sol aşağıda bir bebe belirdi. Bebelerle maç yapıyoruz. Kaybedersem kaybedeyim de Vanya yenmesin beni. Bebeler. Evet arkadaşlar. Monaco'yu tersten gideceğiz. <clears throat> Mercedes Benz'imizle <clears throat> bekliyoruz arkadaşlar. Evet, başlıyoruz hemen. Plakalar Asphalt 8. Taktık nitroyu. İşte Vanya. Bebe dediğim yanımda. <clears throat> Bana artistik yapıyor. Hey dostum, sen kimsin? Vay bebeğe bak. Artist bebe. O Aleren Türk çıktı. Beşinciyim ama pes etmedim. Şu Aleren'i geçeyim de bak. Bana vursalar şimdi enkazdı o. Çok ciddiyim. Dur bir yapıştırayım şunları. Aleren, bekle geliyorum. <clears throat> Hadi be. Ben alacaktım o nitroyu. <clears throat> Bu arada Vanya'yı göremiyorum. Lan. Yapma. Allah belanı versin senin. Görürsünüz beni sonuncu yapmak neymiş. Bu map olmasa da bu map kötü ya. Hiç sevmiyorum. Lanet olsun seni gibi map'e. Birinci olmama imkan yok şimdi. Anca kaza yaparlarsa. Bu arabada hiç drift atamıyor. Şuna bak. Za vurmuş. Za vurdu. Lan oğlum ya. Kaçırdım, soldan gidecektim. Neyse. Fış. Uçur bizi Mercedes.
<clears throat> Ali Eren'e yetiştim. Za çarptı galiba. Birinci olma ümitlerim var. Hemen şöyle keskin bir dönüş. İkinciyi gördüm arkadaşlar orada. <clears throat> Gördüm seni. Şarjım bitiyor. %15. Nitro'yu alacaktım da vazgeçtim. Şuradakini alalım. Oha, ne ara geldin lan? O nasıl şey olmuyor ya? Bana vursalar ben kesinlikle patlamıştım. Enkaz. Öndeki araba benden hızlıymış. Bir dahakini öndeki arabadan alacağım. Asla drift çekmem. Ama driftsiz de olmuyor yani hayat. Ver nitroyu. Yanlış yerde verdim. Ver nitroyu. Olmadı. Şöyle duralım. Ver nitroyu. Al nitroyu. Alamadım. <clears throat> Soldan gidecektik. Kaçırmayalım da orayı. Birinci, ikinci, üçüncü. Bunların arabasına bakacağım. Eğer benim arabadan değilse hep o arabalardan alacağım. Evet, yanlış yerden gitti. Burası kestirmeydi dostum.
Oo, hadi. Hadi. İkinci. Evet arkadaşlar. <clears throat> İkinci bitirdim bu yarışı. Evet. Bakayım. Birincinin arabası benimkiyle aynıymış. 3-4 Audi. Audi iyidir. Bakayım 4.58 59. Bir saniyeyle kaçırmış arkadaşlar. Dördüncü. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Takipte kalın. Hoşça kalın.